Sevgili öğrencilerim, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde tam sayılar konusunda devam edeceğiz. Tam sayılarda toplama işleminin sayı doğrusunda gösterimini anlatacağız. Dün tam sayılarda toplama işlemini pullarla yapmıştık. Bugün de sayı doğrusunda yapacağız. İlk örneğimiz şöyle: artı 3 artı artı 2. Bu işlemi sayı doğrusunda nasıl gösteririz, ona bir bakalım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Artı 3 olduğu zaman, yani pozitif olan sayıları sayı doğrusunda sağa doğru giderek gösteriyoruz. Negatif olan sayıları sola doğru giderek gösteriyoruz. Bunu not olarak yazalım. Pozitif, pozitif sayılar sağa doğru, negatif sayılar sola doğru gösterilir. Nerede? Sayı doğrusunda. Evet. Şimdi sorumuzu çözelim. Artı 3. Artı 3 olduğu için ne yapacağız? Sağa doğru gideceğiz. Kaç birim gideceğiz? 3 birim gideceğiz. 3 birim sağa doğru gidiyoruz. Sonra artı diyor. Artı dediği için tam ucundan başlayacağız. 2 birim daha sağa doğru gideceğiz. Onu da başka renkle gösterelim. Şu şekilde 2 birim daha sağa doğru gidiyoruz. Burası artı 2. Burası da artı 3. Sonra en son sonucu bulurken de şöyle yapıyoruz. Alt tarafta gösteriyoruz. Sayı doğrusunun alt tarafında gösteriyoruz. İşlem karışmasın diye. Sıfırdan başlıyoruz. En son geldiğimiz yere kadar geliyoruz. Geldik. Peki ne tarafa doğru geldik? Sağa doğru geldik. Sağa doğru geldiysek işaret ne olacak? Artı olacak. Kaç birim geldik? 1, 2, 3, 4, 5 birim geldik. O zaman cevap nedir? Artı 5'tir diyoruz. Buraya da artı 5 yazıyoruz. Evet, örneğimizi bu şekilde çözdük. Evet sevgili öğrencilerim, ikinci örneğimize geçiyoruz. İkinci örneğimiz artı 5 artı eksi 7. Bu işlemin bu toplama işlemini sayı doğrusunda gösterelim. Şimdi artı 5 olduğuna göre sıfırdan başlıyoruz ve artı olduğu için sağa doğru 5 birim gidiyoruz. Evet, sıfırdan başladık. 1, 2, 3, 4, 5 birim. Şu şekilde 5 birim sağa doğru geldik. Artı 5. Sonra artı eksi 7. Artı olduğu için yine şuradan bittiği yerden başlayacağız. Fakat eksi 7 olduğu için sola doğru gideceğiz. Kaç birim gideceğiz? 7 birim gideceğiz. Şimdi bunu başka bir renkle gösterelim.
Sayıyoruz sola doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuraya kadar geleceğiz. Bittiği yerden başlıyoruz. Buraya kadar geliyoruz. Ne yazıyoruz? Eksi 7 yazıyoruz. Şimdi sonucu bulmaya geldik. Sonucu da şu şekilde yapıyoruz. Alt tarafta gösterelim. Sonucu yine başlangıç noktası olan sıfırdan başlıyoruz ve biten yere geliyoruz. Yani şu şekilde yazıyoruz. Kaç birim geldik? 2 birim geldik. 2 yazıyoruz. Ne tarafa gittik? Sola gittik. Sola gittiğimiz için de eksi yazıyoruz. Dolayısıyla cevabımız eksi 2'dir. Buraya da eksi 2 yazıyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi üçüncü örneğimize geldik. Üçüncü örneğimizde eksi 4 artı eksi 2. İki tane negatif sayı aldık. Şimdi hemen yapmaya başlayalım. Eksi 4'ü sayı doğrusunda göstereceğiz. Nereden başlıyoruz? Sıfırdan başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Eksi 4 eksi olduğu için sol tarafa doğru gideceğiz. 4 birim olduğu için 4 birim sol tarafa gideceğiz. 1, 2, 3, 4. Bakın hep aralıkları sayıyorum. Şu şekilde. Eksi 4 diyoruz. Üstüne de yazıyoruz. Sonra eksi 2 dediği için kaldığımız yerden yine sola doğru bu sefer 2 birim gidiyoruz. Buna da eksi 2 diyoruz. Şimdi sonucu bulmaya geldi. Sonucu da bulmak için ne yapıyoruz? Sıfırdan başlıyoruz ve en son geldiğimiz yere kadar geliyoruz. Bu şekilde yazıyoruz. Şimdi buradaki buranın kaç olduğunu bulalım. Şimdi sola doğru geldiğimiz için bir kere işareti eksi olacak. Kaç birim geldik? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim geldik. O zaman burası eksi 6 olacak. Buraya da eksi 6 olarak yazıyoruz. Demek ki tekrar edersek sayı doğrusunda sayılarımızı gösterirsek sayılarımız negatifse sola doğru gidiyoruz. Kaç birimse o kadar gidiyoruz. Sayılarımız pozitifse sağa doğru gidiyoruz ve kaç birimse o kadar gidiyoruz. En sonucu bulurken de sıfırdan başlayıp en son geldiğimiz yere kadar işaretliyoruz ve böylece sonucu bulmuş oluyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi bu konuyla ilgili birkaç tane de örnek yapacağım ve konuyu bitireceğim. Şimdi birinci örneğimiz şöyle: artı 5 artı artı 1. Bunu sayı doğrusunda gösteriniz diyor. Gösterelim. Önce sayılarımızı işaretleyelim. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Bir de bir tane daha 6. Hatta bir tane daha yazalım. 7. Şurada birkaç tane yazalım. Eksi 1, eksi 2. Şimdi artı 5 dediği için sağa doğru gideceğiz ve 5 birim gideceğiz. Farklı bir renk alalım. Evet, burası 0'dı. 0'dan sağa doğru 5 birim gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.
Şu şekilde artı 5. Sonra artı 1 daha gidiyoruz. Artı 1. Sonra da sonucumuzu yazacağız. Sonucu da aşağıda gösteriyoruz. Sıfırdan başlıyoruz. En son geldiğimiz yere kadar geliyoruz. Kaç birim geldik? 6 birim geldik. Ne tarafa gittik? Sağa gittik. O zaman 6 artı 6 yazıyoruz. Cevap artı 6'dır diyoruz. 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7, eksi 8, eksi 9, eksi 10, eksi 11, eksi 12, eksi 13, eksi 14, eksi 15. Şimdi farklı bir renk alalım. Eksi 11 birim gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şu şekilde eksi 11 yazıyoruz. Sonra eksi 3. 3 birim daha gideceğiz. 1, 2, 3. Şöyle. Bakın 3 birim daha geldik. Ve sonucu yazacağız. Sonuç içinde sonucu da şöyle yazacağız. Şu şekilde. Ne oldu? 11 birim buraya gelmiştik. Eksi 3 buradan geldik. 11 3 tane yapar? 14. Sola doğru geldiğimiz için de eksi 14 diyoruz. Cevap eksi 14'tür. Aşağıdaki sayı doğrusunda gösterilen işlemlerin matematik cümlelerini yazınız diyor. Şimdi bunun sayı doğrusunda gösterilmiş. Biz de işlem kısmını yapacağız. Şimdi sola doğru gittiği için üst tarafa bakıyoruz önce. Sola doğru gittiği için kaç birim gitmiş? 1, 2, 3 birim. Buraya eksi 3 yazıyoruz. Sonra bittiği yerden tekrar başlamış. Kaç birim? 2 birim. Eksi 2 yazıyoruz. Bunları bir yazalım. Eksi 3 artı eksi 2 eşittir. Neden artı dedik? Çünkü tam bittiği yerden tekrar başlayıp devam ediyor. Onun için artı dedik. Her ikisi de sola gittiği için sayılarımızın önüne eksi koyduk. Sonucu bulmak için de şöyle yapıyoruz. Yine sıfırdan başlayıp en son bittiği yere kadar geldi. Kaç birim geldi? 5 birim geldi ve sola doğru geldi. O zaman da eksi 5 diyoruz. Bu şekilde matematik cümlesini yazmış olduk. Evet, şimdi bu soruya bakalım. Bu soruda da her zaman sıfırdan başlıyoruz. Sıfırdan başlamış 1, 2, 3, 4 birim sağa doğru gitmiş. Artı 4. Artı 4'ü buraya bir yazalım. Sonra bittiği yerden sola doğru gitmiş. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim sola doğru gitmiş. Bittiği yerden başladığı için artı diyoruz. Eksi 7 diyoruz sola doğru gittiği için. Sonra ne yapmış? Sıfırdan eksi 3'e kadar gelmiş. Demek ki sonuç o zaman neymiş? Eksi 3'müş. Eksi 3 diyoruz. Bu şekilde yazabiliyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, bugünkü dersimizde bu kadar. Sayı doğrusunda tam sayıların toplama işleminin sayı doğrusunda gösterilmesi konusunu anlattık. Konuları izlemeye, videoları izlemeye devam edin. Ve abone olmayı da lütfen unutmayın. İyi günler.